Merhaba Taner Bey, Trabzon'a hoş geldiniz. Ee, asıl memleketiniz de Trabzon, onu da öğrenmiş olduk. <laughs> Sebebi ziyaretinizi öğrenebilir miyiz?
Ya öncelikle Trabzon benim için çok özel yerlerden birisi. Ya da, daha bir ay önce falan gelmiştim. Çok güzel vakit geçirdim. He, biraz ben talep ettim. Dedim ki hemen Trabzon'da bir şey daha yapalım böyle sıcağı sıcağına. Bazen ilişki böyle başladığında daha devamını getirmek lazım ya tam oturması için. Ben de öyle olsun istedim. Bir organizasyon yaptık. Buraya İngilizce, ya İngilizce ile ilgili bir seminer için geldim. E, seminerin adı İngilizce. E, bu program e, bir seminer, böyle yüz dakikalık bir seminer ve yüz dakikada katılımcıların İngilizce öğrenme hızlarını yüz kat artıran bir seminer. Çünkü tamamen onları böyle e, yani o, o tıkandıkları noktayı açan, e, özellikle düşünce sistemini değiştiren, düşünce sistemiyle ilgili bir eğitim. Kısaca İngilizce düşünmenin eğitimi ki bu zaten bence Türkiye'nin genel problemi yani İngilizce eğitimiyle ilgili.
Trabzon'da sizin programınıza katılan kişiler bu programda neler öğrenecekler?
Bu program onlara e, en başta İngilizce düşünmeyi öğretecek. İngilizce düşünmek İngiliz gibi düşünmekten geçiyor ama İngiliz gibi düşünmek de Türk gibi düşünmeyi bilmekten geçiyor. Eğer siz kendi ana dilinizde nasıl düşündüğünüzü bilirseniz o zaman başka bir dile de nasıl bakacağınızı öğrenirsiniz. Yani aslında önce Türkçe'ye dışarıdan e, kişileri dışarı çıkarıyorum ve Türkçe'ye dışarıdan bakmayı, bakmalarını sağlıyorum. Siz kendi dilinizi e, keşfederseniz, zaten nasıl düşündüğünüzü anlarsanız İngilizce düşünmenin de nasıl nasıl bir şey olduğunu daha kolay öğretiyorum. Dolayısıyla iki aşamalı bir eğitim aslında seminer. Önce Türk gibi düşünmeyi öğretiyorum, sonra İngiliz gibi düşünmeyi. Sonra da şunu anlıyorsunuz. Aslında İngilizce dediğiniz şey sadece elinize bir sözlük alarak e, o sözlüğe bakarak öğrenebileceğiniz bir şey. E, ama problem, ama önemli olan ne? Nasıl düşüneceğinizi bilmek. Yani bunun ne kadar kolay olduğunu gösteren bir seminer diyebilirim.
İngilizceye olan ilginiz nasıl başladı?
Ben on iki yaşımda e, Akdeniz'de, işte Fethiye'de e, teknede, teknelerde çalışmaya başladım. Böyle ufak tefek işler yapıyordum. Orada turistlerle çalışa çalışa İngilizceye bir merakım oldu yani. Çok sevdim. Sonra okula döndüm. Her işte normal okul zamanında İngilizceyi sevdiğimi fark ettim. Ama burada kırılma noktası benim aslında teknede çalışan küçük bir çocuk olmamdı ve oradaki turistlerle olan iletişimimdi. Ondan sonra da her şey iyi gitti. Yeteneğim de varmış. E, öyle olduğunu gördüm. Ondan sonra da ilerlettim falan işte, sonra mütercim tercümanlık okudum Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde. Sonrasında da e, İstanbul'a geldim ve kendi dil okulu dil okulumu açtım. Öyle yürüdü gitti yani.
Ki İngilizcenin matematiğini çözen kişi mottosu nasıl ortaya çıktı? İngilizce ve matematik arasındaki ilişkiyi nasıl görüyorsunuz?
Yani aslında burada matematiği söyleyen benim on beş yıl önce ilk röportajımdaki e, muhabirdi. Onun attığı bir başlıktı. Aa hocam bu bir matematik, yani siz bu işin matematiğini çözmüşsünüz demişti. E, onun üzerine ortaya çıktı ama burada matematikten kasıt biraz aslında analitik düşünme ve mantık yürütme. Ben her şeyin mantık yürüterek, e, dilin mantık yürüterek öğrenilebileceğine inanıyorum. Biz ağzımızdan çıkanı çevirmeye çalışarak bir dil konuşmaya çalıştık yıllarca. Oysa ağzımızdan çıkana değil de aklımızdan geçene odaklansaydık ve şunu deseydik, ya ben bu cümleyi söyledim ama aslında ben bu cümleyle ne demek istedim diyebilseydik ve bir adım geri gidebilseydik, işte o geri de işin özüne dönecektik. O işin özünü görebilseydik de bir dili sadece sözlüğe bakarak öğrenebilecektik. Yani burada İngilizcenin matematiğinden kasıt İngilizcenin sistemli oluşu kastediliyor. İngilizce dünyanın en sistemli dili. Bir cümlenin dizaynı, tasarımı kolay kolay değişmez. Türkçe ise neredeyse değişim üzerine kuruludur. Yani Türkçe der ki bir cümlenin tasarımı ne kadar değişebiliyorsa o kadar e, kaliteli bir dildir. İngilizce'de der ki bir cümlenin tasarımı ne kadar değişmez ise o kadar kalitelidir. İşte bu tezatı e, uyumlandırmaya çalışıyorum diyebilirim. İngilizcenin matematiği de aslında bu. Yani sonunda e, bir e, sonunda Türkçeden İngilizceye vardığımız noktada biz buna İngilizcenin bak matematiği diyoruz ve bu yani bir şeyin kurallı olması bazen insanı mutlu eden bir şeydir. Çünkü o emniyet duygusu verir. Bir şeyin kuralsız olması da bazen mutsuz eder. İşte o kaos insanı yorar. İşte Türkçenin o kaosundan İngilizcenin kurallı e, oluşuna doğru giden bir yol diyebilirim verdiğim eğitim içinde.
Türkiye'de İngilizce öğrenme süreciyle ilgili en büyük yanlışlar nelerdir? İnsanlar neden yıllarca eğitim almasına rağmen hala akıcı İngilizce konuşamıyor?
Şimdi onlarca yüzlerce yanlış var ama e, bir yanlışı çözebilirsek her şeyi çözeriz. Ağzınızdan çıkana değil, aklınızdan geçene odaklanırsanız her şeyi çözersiniz. Bu da şu demektir. Yani sen aklından geçen, işte hep bunu söylüyorum mesela, diyorsun ki e, kirliler. Sen kirliler ağzından çıkan, bunu çevirmeye odaklanırsan e, sana dirty ve S takısı verir, dirties verir. Sen haliyle doğan bir çocuk olarak İngilizce, Türk, Türk çocuğu olarak İngilizce konuşmaya çalışırken kirlileri dirties diye çevirme eğilimine girersin. Ben de derim ki, diyorum ki bak, ağzından çıkan kirliler ama aklından geçen kirli çamaşırlar. O zaman sen ağzından çıkanı değil, aklından asıl geçeni eğer düşünüp onu çevirirsen İngilizceye ulaşabilirsin. Dolayısıyla e, burada en büyük yanlış Türklerin anlayamadığı, yani bugüne kadar öğretilmemiş olan şey bu. Bizim e, ağzımızdan çıkandan çıkıp aklımızdan geçene odaklanmamız lazım. Aslında size e, kafan e, e, sizi Türkçeden uzak, Türkçe düşünme demelerinin sebebi de bu. Hani yıllarca derler ya, ya evladım Türkçe düşünme, İngilizce düşün. İşte Türkçe düşünme diyenler bunu kastediyor aslında ama bunu çocuklara veremiyorlar eğitim olarak. Ben bunun eğitimini yazdım. Yani Türkçe düşünmemenin ne demek olduğunun eğitimini yazdım. İngilizce düşünmenin ne olduğunun eğitimini yazdım. Bunu birleştirdiğin zaman da zaten kişi kendi ana diline bağlı bir eğitim aldığı zaman çok daha güvende hissediyor. Çünkü bildiği bir alanda yeni bir şey öğreniyor. Bildiği bir kaynak üzerinden. E, o da onun orada daha rahat etmesini sağlıyor. Onu sadece alıp İngilizcenin içine atmak birçok öğrenciyi aslında e, soğutan bir şey. Yani on çocuktan dokuzu İngilizceyi İngilizce üzerinden öğrenmeye kalkarsa aslında çok ciddi, hani travma demeyelim de böyle ciddi bir e, orada bir şey oluyor. Yani e, rahatsız hissediyor. E, o yüzden en mantıklı olan kişinin bildiği bir şey üzerinden bilmediği bir şey öğretmek.
Peki. Dil öğrenirken gramer mi, kelime bilgisi mi yoksa konuşma pratiği mi daha önemli? Siz nasıl bir öğrenme yöntemi öneriyorsunuz?
Şimdi e, kelime e, öğrenmenin yüzlerce çeşidi var. Bir şeyin çok fazla yöntemi varsa bir şeyin bir yöntemi yok demektir. Dil öğrenmenin en önemli aşaması felsefe aşamasıdır. Sen eğer bir kursa gidip e, doğrudan ya da piyano dersi diyelim. Sen bir piyano dersi almak istiyorsun. Piyano ile alakan yok, müzikle alakan yok. Sana doğrudan nota öğretip müzik e, göstermeye ve şarkı e, işte çaldırmaya başlarlarsa e, burada şöyle bir eksiklik var. E, sen piyanonun ne olduğunu bilmiyorsun. Niye icat edilmiş? Piyanonun amacı ne? Tuşların amacı ne? Olayı ne? Tuşlar niye öyle? Yani işin felsefesini bilmiyoruz. Dil dört aşamada öğretilir. Bakın Türkiye'nin en büyük eksiği şu. E, felsefe. Felsefe, mant- mantık ve biz buna gramer diyoruz ikinci aşama. Üçüncü aşamada kelime ezberi yani ezber. Dördüncü aşamada refleks yani pratik. Bu dört aşamadan biri bile eksik olmamalı. Türkiye'de genelde felsefe es geçiliyor. Gramer, işte kelime ezberi ve pratiğe geçiliyor. Bazılarında pratik yok, gramer ve ezber var. Bazılarında ezber, bazılarında gramer doğru öğretilmiyor. Sadece ezber ve pratik var. Ama bu dört aşamayı tamamlarsanız, yani felsefesiyle başlayıp düşünmeyi öğretirseniz, İngilizce düşünmenin ne olduğunu, sonra bunun üstüne bir a, algoritma kurup matematiğini öğretirseniz, yani mantığını, yani gramer kurallarını, ama gramer kuralları bir felsefe üstüne kurulu olmalı. Yani öyle düşünmeliyiz ve böyle bu kuralda da konuşmalıyız. Yani kuralın sebebini aslında öğretmek. E sonunda da ezberletmen gereken kelimeler var. Kelime bilmeden bu iş olmaz. En az iki bin dört yüz tane kelimeyi bilmek zorunda insanlar. iki bin dört yüz kelime de altı yaşında bir çocuğun bildiği kelime sayısına denk geliyor. iki bin dört yüz kelime bilen herkes muhteşem bir e, dil, dili çok güzel konuşabilir. Sonunda da bunu uygulamalı, pratik yapmalı. Ama pratik yapmak için de artık bir okula, bir öğretmene ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü yapay zeka dediğimiz bir şey var. Kardeşim ver beş dolar, istediğin kadar pratik yap. Niye sen saat başı yüz dolar verip bir insanla pratik yapma derdindesin? Boşa para e, ve aslında zaman kaybı. Dolayısıyla pratik yapmak için de artık bir insanı önermiyoruz.
İnsanlar genellikle İngilizceyi anlıyorum ama konuşamıyorum diyor. Bunun sebebi nedir ve bu sorunu aşmak için neler yapılmalı?
Şimdi İngilizce dünyanın e, en net dili, Türkçe dünyanın en e, pratik dili. Bu pratikliği kazanabilmek için de netlikten ödün vermişiz. Yani biz e, biraz ucu açık konuşuyoruz. Mesela biz diyoruz ki kedidir kedi. Şimdi ben kedidir dediğimde çok pratik bir şekilde sana bir mesaj veriyorum. Ama e, netlikten ödün veriyorum. Tam olarak kedidir derken neyi kastediyorum? İngiliz ise pratik pratik ol, ol, ol e, pratiklikten ödün verip net olmaya çalışıyor. Netlik de şudur. O da diyor ki kedidir kedi için. İngilizceyi Türkçe'ye çevirerek söylüyorum. Ben zannediyorum e, senin kastettiğin e, ses bir kediye ait. Şimdi bak, bunu aynen böyle söylüyor. Bak aynen diyor ki zannediyorum o kastettiğin şey bir kedi. I do guess it is a cat. Bak yedi kelime. Hadi do düştü. I, I guess it is a cat. Altı kelime. O altı kelimeyle zannediyorum o bir kedi diyor. Sen ise iki kelime, hatta bir kelime ve iki sesle kedidir diyorsun. İşte sen kedidir'i çevirmeye çalıştığın için konuşamıyorsun ama sana zannediyorum o bir kedi diye net geldiği için I guess it's a cat diyorsun ki anladım. Anladım, anlayınca da bir şey becerdin zannediyorsun. Hayır, İngilizceyi zaten herkes anlıyor. Çünkü İngilizce zaten anlaşılmak üstüne kurulmuş bir dil. Türkçe ise pratik olmak üzere. Çıkış noktan e, karışık olduğu için kendini o oradan çıkamadığın için konuşamıyorsun ama sana gelen çok net olduğu için anlamak zaten çok kolay.
Bir dili öğrenirken en büyük motivasyon kaynağı ne olmalı? Bu süreç nasıl ilerlemeli sizce?
Ya şimdi e, biliyorsunuz bu hani bir ayetimiz, ayet mi? Hadis olabilir. Ayet ama ayet zannediyorum. Bilenle bilmeyen bir olur mu hiç derler. Şimdi bak, yani bilen insan, ağzından çıkan şeyin mantığını bilen insan zaten daha iyi hissedecektir. Motivasyon kaynağı bir sürü şey olabilir. Bir e, yani kariyer hedefin olur, aşık olursun, ya ne bileyim sosyal e, ortamlarda rahat etmek istersin. Bir sürü şey seni motive edebilir ama öğrenme sürecindeki motivasyon, temel motivasyon öğrenebileceğine inanmaktır. Öğrenebileceğine inanması için bir insanın flu olmaması lazım. Bilgilerin net olması lazım. Kişiye çok fazla istisna vermemen lazım. O yüzden ben eğitimlerimde yüzde sıfır nokta bir istisnaları hiçbir zaman müfredatıma sokmam. İstisnalar istisnadır. Sonra karşına çıkar öğrenirsin derim. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz tamamen e, kesin olan e, değişmez bilgiler üzerine kurarım eğitimimi. Öğrenci o konuda rahat eder. Çünkü ne kadar istisna getirirsen o kadar kafası karışacaktır. O yüzden biraz istisnalardan uzak bir eğitim tutmak lazım. En büyük motivasyon öğrenme aşamasında netliktir yani.
Karadeniz insanı pratik zekasıyla bilinir. Peki sizce pratik zeka dil öğrenmede bir avantaj sağlıyor mu?
İşte e, pratik zeka Türkçe için müthiş bir avantaj ama maalesef İngilizce için tam tersi. Yani e, İngilizce çünkü e, Net olmayı gerektirir. Ama Karadenizli insanlarsa pratik olmak ister. Bak şimdi Karadenizli ile ilgili bir hikaye söyleyeyim. Geçen işte gidiyorum bir yolda Nişantaşı'nda bir ses duydum. Ee, ve diyor ki ses bana işte, işte şöyle bağıran bir adam duydum. Baby, baby, baby diyor. Dedim niye bir insan baby, baby diye bağırır ki? Döndüm baktım bir seyyar satıcı. Bebek ceketi satıyor. Baby, baby, baby diye ceketi tutmuş gösteriyor. E dedim abi ceket. E ola kör müsün dedi. Şimdi o diyor ki yani sen zaten kör değilsin. O zaman ben baby diyorsam ceketi de sen göreceğine göre benim baby ceket diye bağırmama gerek yok. Baby'si benden, ceketi de senden diyor. Yani o kadarını da gör bir zahmet diyor. İşte tam olarak böyle diyebiliriz.
Peki, Türkiye'de İngilizce eğitimi konusunda radikal bir değişiklik yapma şansınız olsaydı ilk olarak neyi değiştirirdiniz?
Aa, bir kere ilk yapmamız gereken şey Türkçe öğretmenlerine en az bir yabancı dili en az orta düzeyde öğretmek. Yani Türkiye'de her Türkçe öğretmenine bir yabancı dili, bak hangi dili olduğunun hiçbir önemi yok. Bir yabancı dili hatta ileri düzeyde öğretmek gerekiyor. Yabancı dil bilmeyen bir Türkçe öğretmeni Türkçe öğretemez. Çünkü Türkçe öğretmek için de Türkçe'ye dışarıdan bakmak lazım. Yabancı dil bilmeyen bir Türkçeci Türkçe'ye dışarıdan bakamayacağı için Türkçenin içinde kaybolmuştur. O zaman da o kaybolmuşluğun içinde çocuklara e, çok kaotik şeyler anlatabilir. O karmaşayı düzeltmek adına yabancı dil bilmesi lazım ve İngilizce öğrenmeye hazırlayan şey Türkçe öğretmenidir. Türkçe öğretmeni yabancı dil bilmiyorsa, bilmediği için zaten bu sorunları yaşıyoruz. O yüzden yapacağım ki inşallah ileride Milli Eğitim Bakanı olmak istiyorum. Tamam, şimdi otuz sekiz yaşındayım. Hedefim böyle kırk altı, kırk sekiz, elli olmadan Milli Eğitim Bakanı veya en azından işte bir bakan yardımcısı, danışman falan olurum inşallah. Olursam ilk yapacağımız şey Türkçe öğretmenlerine bir yabancı dil bilme zorunluluğu getirmek.
Çevrenizde İngilizceyi kısa sürede öğrenmiş kişilere baktığınızda onları diğerlerinden ayıran temel farklar ne oluyor?
Çevremde İngilizceyi kısa sürede öğrenmiş hiç kimse yok. Dünya, Türkiye'de İngilizceyi kısa sürede öğrenmek mümkün değil. Ha işte önce şehir efsaneleri var ya, işte bir yerde çalışmaya gitti, üç ayda öğrendi, iki ayda işte Ege'de, Akdeniz'de, barlarda, kulüplerde öğrendi falan. Öyle bir şey yok, onları öğrenmiş diyemeyiz. Türkiye'de İngilizce öğrenme süresi çok uzun. Ama şunu söyleyeyim, şöyle şaşır. Ee, Amerika'daki bak benim o on öğrencimden biri, ikisi Amerika'da ve İngiltere'de yaşıyor. Ve e, Amerika ve İngiltere'de yaşayan Türklere bakıldığında İngilizce öğrenme süreleri ortalama iki yıl. iki yılda kendilerini tam anlamıyla ifade etmeye başlıyorlar. dört yılda da ben İngilizce artık biliyorum özgüvenine sahip oluyorlar. dört yıl. Ya neredeyse üç yılda özgüveni geliyor oraya giden insanların. Bu da şu demek, e, eğer doğru bilgiye sahip değilsen Amerikalılarla, İngilizlerle yaşasan da fark etmez. İngilizce öğrenmen en az üç sene sürüyor. O yüzden Türkiye'de İngilizceyi kısa sürede öğrenmiş bir insan üstün yetenekli değilse e, zaten öğrenemiyor yani ki öğrenenler de genelde öyle oluyor.
Ee, üstün yetenekleri de konuşmuyoruz. Benim misyonum Türkiye'nin yüzde doksan dokuzunun nasıl İngilizce öğreneceği, Anadolu'da, Anadolu'nun ücra bir e, şehrinde, köyünde çocukları nasıl öğreneceği. Ben bunun e, mücadelesi içindeyim.
Son olarak e, birisi sıfırdan İngilizce öğrenmeye başlasa ona ilk olarak ne önerirdiniz?
İlk olarak Türkçeyi keşfetmesini önerirdim. Ama Türkçenin gramer kurallarını değil, Türkçenin düşünce sistemini çözmesi. İşte o da benim eğitimlerimden, işte benim e, seminerlerimden, benim yazılarımdan biraz geçiyor. Çünkü bunu en çok eşeleyen, en çok kurcalayan, en çok anlatan kişi benim. Türk, o yüzden bu seminerler çok önemli. Bakın yüz dakikalık bir seminer İngilizce öğrenmeye başlamak için müthiş bir e, başlangıç aslında başlarken. Ya çünkü orada ha, nasıl yaklaşması gerektiğini bilmek çok önemli. Kelime öğrenmeye, her, her anlamda e, dil öğrenmeden önce yaklaşımı bilmek çok önemli. İşte merdiveni doğru da duvara dayamakla ilgili bir şey. E, benim verdiğim bu seminerler, bu eğitimlerin de öncelikli amacı da merdiveni doğru duvara e, dayamanızı sağlamak. Çünkü yanlış duvara dayadıktan sonra işte böyle aylarca, yıllarca zaman kaybedebiliyoruz. O yüzden önce Türkçenin yaklaşım biçimi, dünyaya, evrene bakışı, Türkçenin e, hayata bakışını öğrenmek lazım. E, bu da çok detaylı bir konu ama işte bir iki örnek verdim yine de.